Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Roborock Q8 serisinin kutu açılımını yapacağız. Bakalım içinde neler var. Açalım. Şarj istasyon pedi çıktı içinden. Şöyle koyalım. Bu kullanım kılavuzu, silme pedi çıktı. Bunu da bir inceleyelim bakalım. Güzelmiş pedi. Bunu da şöyle koyalım. Evet, robot süpürgemize ulaştık. Bir adet şarj istasyonu çıktı. Bir adet silme mobu çıktı. Bu da robot süpürgemiz. Arkadaşlar daha önceki robot süpürgemde kıl fırça vardı ve sürekli saç topluyordu. Bu silikon fırça. Bu şekilde içi birbirine dönüyor. Tek bir tane fırçası var. Diğer tarafta yok. Şurası su haznesi sanırım. Tekerlekleri bayağı geniş diğerine benim Sentar'a göre. Hemen şurayı açalım. Burası su haznesi. Burası da toz toplama haznesi. Su haznesi ile toz toplama haznesi birlikteler. Şuradan su dolduruyoruz. Şu alandan. Evet, bakalım diğer özelliklerine. Burada sensörleri var. Şarja gitme modu, kapatıp açma modu, çocuk kilidi modu var. Önde de yine sensörlü. Çarpma sensörlü. Arkadaşlar bu ürün 59 wattlık ve 5500 çekim gücüne sahip. Bunun bir üst modeli var S8. O 6000 çekim gücüne sahip. 69 watt'tı. Evimde halı olmadığı için ya da küçük halılarım var, ufak tefek halılarım var. Bu yüzden onu tercih etmedim. Çünkü onun tek farkı çekim gücünden ziyade Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu ürün dediğim gibi kauçuk fırçadan oluşuyor. Bir önceki kıl fırçaydı. O yüzden bunu tercih ettim. S modeliyle kesinlikle arasında fırça farkı yok. Onu söyleyeyim size. Bu bir açılış videosuydu. Şimdi biz bunu kullanacağız. Kullandıktan sonra aldığım fiyata değer mi? Ve <clears throat> hak ediyor mu? Performansı nasıl bir bakacağız. Yalnız şunu söyleyeyim. Bu ürünü 16.299'a MediaMarkt'tan aldım. 4 taksit fırsatından yararlandım. Bakalım ürün nasıl? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada bir şarj istasyonumuz var. Bunu da göstereyim hemen size. Şu şekilde. Bu ürünün bir siyahı bir de beyazı vardı. Ben beyazı tercih ettim. Çok fazla toz görükmemesi için. Gayet şık bir ürüne benziyor bu arada. Bu da şarj kablosu. Çok kısaya benziyor. Durun bakalım uzunluğuna hemen. Bir bakayım. Ben bunu koltuk altına koyacağım. Koltuk altına koyacağım için. Yani 1 metre boyunda şu an bu kablo. Daha uzun değil. Diğeri daha uzundu. Kullandıktan sonra tekrar bir video çekeceğim. Almaya değer mi? Alınır mı? S8 arasındaki farklar neler? Çünkü S8 kullanan arkadaşım da var. Bakalım hangisi daha güzelmiş. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediniz muhtemelen. Bu videoyu izlediğinize göre mutlaka kanalıma abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve destek için benim kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Merak ettiğiniz bir şey varsa bu videonun altına yorum yapın. Bir sonraki videoda yorumlarınızın cevaplarını vereyim hemen. Çünkü diğer videoda yorum cevabı da vermek isterim açıkçası. Hem benim deneyimlerimi söylerim hem de yorumlarınızın cevaplarını alırsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.